Selam. Herkese yeni bir videodan merhaba. Bu videoyu telefonumun sinematik moduyla çekiyorum. İnşallah cringe olmam bu fokusa. İzlerken belki çok yapay ve böyle kötü gözükebilir ama çekerken iyi gibi gözüküyor. Matcha latte yapacağız. Hatta bu sefer dirty matcha latte diye bir şey yapacağız. Espresso shotlı matcha latte. Ama ben espresso shot yerine filtre kahve ile yapacağım. Çok wow bir tadı yok. Yani ben mesela hani matcha latte'yi çok seviyorum biliyorsunuz. Her videoda söylüyorum. Yani aşırı çok seviyorum ve her gün onu içeceğim zaman çok heyecanlanıyorum. Bu sıralar böyle daha çok enerji vereceğine dair bir ihtimal olduğu için hani espresso ve matcha'yı ve onların kafein oranını ve kafeinin kanda dağılma şeklini böyle kombinlemek iyi bir fikir olabilir gibi geldi. Şeyden duydum, bir tane Instagram'da bir nörolog gibi bir kadın paylaşmıştı rutininde. Biliyorsunuz kahvenin kafeini vücuda böyle çok hızlı etki edip seni hızlı boostlayıp sonra hızlı sönümlenen bir enerji şeklinde oluyor. Matcha'nın ise daha böyle uzun saatler seni dinç tutacak bir enerji verecek şekilde bir kafein galiba böyle sindirimi var, öyle bir şey. O nedenle ikisini kombinliyoruz. Saat de zaten sabah daha, yani bugün bol bol enerji iyi olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar bugün kendimi çok influencer influencer hissederek uyandım. O yüzden birazcık böyle güzel makyaj yapalım, sohbet edelim. Birazcık canımın sıkkın olduğundan bahsetmiştim. Bu Londra'ya taşınma konularındaki kaygılarımdan vesaire. Yani çok güzel dönüşler aldım sizden. Teşekkür ederim ilgileriniz için ve güzel güzel yorumlar yazdığınız için. Kendimi şu an çok daha rahat hissediyorum arkadaşlar. Çünkü iki konuyla ilgili update vereyim. Birincisi tatil planımı ayarlayabildim. İspanya'ya gerçekten gidiyorum önümüzdeki hafta. Ve bunu ayarlamak beni o kadar rahatlattı ki. Yani o kadar rahatladım ki. Yani çok ihtiyacım varmış böyle bir şeyin netleşmesine. Haftaya Barcelona'dayım ve bayağı da bir izin alacağım. Böyle 9 gün falan oradayım. Umarım çok güzel geçer. Yani benim kafam her türlü çok rahatlayacaktır diye düşünüyorum. Londra'ya taşınmak konusunda da şöyle bir karar verdim. İlk gittiğimde taşınma tarihi belli olunca, uçak biletlerini falan alınca netleşecek şekilde ilk gidip bir tane böyle paylaşımlı evde kalmaya karar verdim. Mümkünse aşırı merkezi olan, hem ofisime çok yakın olan, ofisim de benim zaten çok merkezi bir yerde. Ofisime çok yakın olan, kendimi rahatlıkla hem işime verebileceğim, hani yeni bir role geçiyorum ya, oradaki telaşa, işte oradaki yeni bir şey öğrenme, insanlarla tanışma falan konularında hem kendimi işime verebileceğim, hem de böyle şehrin tadını çıkarabileceğim paylaşımlı bir eve çıkayım dedim. Zaten mobilyalı falan olsun. Umarım güzel bir şey bulabilirim. Yani epey bir availability oluyor aslında. Hani belki bulurum diye düşünüyorum. O konuda çok karamsar değilim. Biraz son ana kalacak ama bakalım. En kötü ihtimalle bulamazsam bir Airbnb'ye çıkarım ama bulursam böyle paylaşımlı bir eve çıkarım. Bir tane ev arkadaşım olur. Ondan sonra arkadaş oluruz falan. Böyle şey hayal ediyorum.
Direkt eşyalı bir evde hayatıma olduğu gibi başlayabilirim. Sonra ben gezdikçe, tozdukça, Londra'nın ben neresini sevdim, neresinde yaşamak isterim bunu anladıkça ve yavaş yavaş ev bakmaya başladıkça da inşallah kendi evimizde tutmaya yavaş yavaş başlarız diye düşündüm. Ve bu fikir beni çok rahatlattı. Çünkü sadece artık valizimi yapıp gidebileceğim. Yani böyle büyük ev eşyası falan düşünmeme çok gerek kalmadı. Güzel şeyler aldım. Bazıları geldi, bazıları geliyor yolda. Özellikle cilt bakımı konusunda heyecanlıyım bayağı. Çünkü cilt bakım rutinime bir el atmak istedim. Az ürünle oluşturulmuş simple bir rutin istiyorum. Benim için önemli olan şey cildimi çok iyi temizliyor olmam, cildimi çok iyi nemlendiriyor olmam ve her zaman güneş kremi kullanıyor olmam. Ben bir süredir güneş kremi kullanmayı falan ihmal ediyorum ki son kullandığım güneş kremleri, hatta bu kanalda da bahsetmiştim, Creamco'nun güneş kremlerini kullanıyorum ben. O güneş kremlerinin bitişi birazcık yapış yapış ve benim akne sorunumu daha da tetiklediğini düşünüyorum. O nedenle kendime iyi bir güneş kremi tekrardan almaya karar verdim ki bu alışkanlığımı da hani kaybetmeyeyim. Çünkü sivilce çıkacak diye korkumdan elimdeki güneş kremlerini kullanmıyordum. Şimdi o zaman kargom geldi. Açtım bu arada. Gördüğünüz gibi. Tabii ki de açtım. Keşke videoda açsaydım ama dayanamadım. Sabah gelmişti, hızlıca açtım. Resh'in bir yağ bazlı temizleyicisini aldım. Bir de güneş kremini aldım. Ben daha önce Heimish markasının böyle yağ bazlı temizleyicisini aldım ve hiç memnun kalmadım. Onunla makyajımı çıkarıp üzerine jelli bir temizleyiciyle yıkadığımda sanki cildim hiç temizlenmemiş gibi oluyordu. Ben de demiştim ki ben herhalde yağ bazlılarla anlaşamıyorum. Sonra ablam da Clean It Zero markasının bir yağ bazlı temizleyicisini denedim. İnanılmaz beğendim. O çok iyiydi. Aşırı iyiydi. Cildimde mükemmel bir bitiş bıraktı. Onun cildi de akneye meyilli. Ablamınki de benimki de ama onun yağlı, benim daha kuru gibi. İkimiz de çok memnunuz. Cildi çok iyi arındırıyor. Hem çok tertemiz bir his bırakıyor, hem hafif mat bir his bırakıyor, hem de kuru değil birazcık nemli bir his bırakıyor. Yani muhteşem bir yağydı. Onu almaya karar vermiştim. Ama bulamadım. Sadece Watsons satıyordu. Watsons'a hesabına giriş yapamadım. Böyle çok saçma bir web site yapmışlar bence. Sonuç olarak Resh'inkini almaya karar verdim. Çünkü Resh'inkini öncesinde tester'ında denemiştim. Bana bir tester göndermişlerdi eski bir alışverişimde. Ama tester dediğimde o kadar büyüktü ki ben onu aylarca kullandım ve hiçbir sorun yaşamadım. O da bence gayet iyiydi. Şöyle göstereyim size. Epey büyük bir ürün. Ne kadar aldım hatırlamıyorum. 400 lira falan olabilir. O kadar büyük bir ürün ki ama. Yani şöyle söyleyeyim size. 100 mililitre bir ürün. Zaten küçücük küçücük kullanılıyor. Hani ağzına kadar ürün var. Yani şu kadar. Epey büyük bir ürün. Yani bu çok çok uzun süre gideceğine eminim. Bu ilk aşamam olacak. Muhtemelen sadece akşamları kullanırım. Bir tane de jel temizleyici aldım. Onu Korendi'den aldım. O gelince onunla alakalı konuşalım istiyorum. Hiç de denemedim. Cosrx'in bir temizleyicisini aldım. Cosrx daha önce kullandım bayağı bir ama o ürününü denememiştim. Geldiğinde konuşuruz.
Bir tane güneş kremi aldım. Hatta bundan sonra iki tane daha aldım. Ablam sipariş verirken dayanamayıp iki tane daha söyledim. Çünkü bu inanılmaz indirimdeydi. %45-50 falan indirimdeydi. Hem kimyasal hem fiziksel korumalı bir güneş kremi. Hibrit diye geçiyor. Yüzde beyazlık bırakmıyor. Sivilce için yine böyle yapış yapış bir his bırakmıyor. Öyle bir sorununuz varsa çok mat bitişte değil, hafif nemlendirici sürmüşsünüz gibi bir bitişi var. Kokusu çok enteresan. Böyle çok enteresan. Hem böyle güzel bir şey koymuşlar içine, böyle parfümlü falan gibi. Okey. Bir de aşırı ağır bir baharat kokusu var. Hani sanki böyle Hint yemeğini anımsatıyor bana. Hint restoranına girmişsin ve elini yıkamışsın. Elin sabun kokuyor ama bir yandan da yemek kokuyormuş gibi bir koku. Neyse. Kalmıyor tabii ki bu koku, merak etmeyin. Sürünce geçiyor sonra. <laughs> Güzel bir ürün. Bunu da severek kullanacağımı düşünüyorum. Daha önce ablamla denediğim için direkt 3 tane aldım yani. Şimdi arkadaşlar hemen bir deep'e girmek istemiyorum ama alışveriş yaparken keyif almaktansa bazen çok stresli hissediyorum kendimi. Hani hepimiz aynı ekonominin insanlarıyız. Birkaç yıldır bu özellikle bir şey alırken mesela bir tane ürün alıp güzelce denemek istiyorum ama aklıma sürekli şu geliyor. Yani ileride ben buna 3 katı para vereceğim. Hani 2 tane mi alayım, 3 tane mi alayım? Hani sürekli bir stoklama hali, sürekli bir işten çok alma hali ve çok stresli hissederek alışveriş yapıyorum. Bu da iyi bir şey değil ama neyse yani. Onu da bir <laughs> söylemek istedim. Bir de kıyafet alışverişi yaptım. Bir kısmı geldi yine, bir kısmı yolda. Böyle çok alışverişli bir hafta. Yine keşke kargo birlikte açsaydık ama dayanamadım. Dün geldi çünkü bunlar. Açtım, denedim falan ama sizinle paylaşacağım çünkü bence çok tatlılar. Şöyle bir tişört aldım. Mango'dan. Böyle ön kısmı gold yansımalı. Oldukça garip. Arka kısmı tamamen böyle normal bebek mavisi. Düz kotları bile bir yükseltecek bir şey o tişört olduğunu düşünüyorum. Bir de Mango'dan şöyle bir pantolon aldım. Ben şık kumaş bir pantolonum olsun istiyorum. Mümkünse böyle popomu ve bacaklarımın en azından üst kısmını falan biraz saran, çok bol olmayan. Çünkü bol bir pantolonum var zaten. Bershka'dan almıştım bu arada kumaş pantolon. Hani fena değil o da. Milongalarda giyecek bir pantolon istiyordum. Böyle altına topuklu ayakkabıyla falan giydiğimde güzel duracak. Hani belki günlük hayatımda tabii ki ofiste falan da giyerim diye. Şöyle bir kumaş pantolon bu. Önden böyle bir tane çizgisi olan. Beli orta bel. Yani ne yüksek ne düşük bel. Bel kısmı güzel. Şu paçasının içi şurası. Şöyle yırtmacı var. Hafif böyle İspanyol gibi açılıyor yırtmacı olduğu için. Ya ben bayağı beğendim mankende. Sonra dün denedim bunu. Vücuduma da oldu. Fakat şundan emin olamadım. Kumaşı çok kötü ya. Hani kumaşı gerçekten çok kötü. Ben dikkat etmeden almışım herhalde tipine kanıp. Galiba %100 polyester falan. Hani giyiyorsun ve ne kadar kötü bir kumaş olduğunu bacakların hissediyor direkt. Ben normalde kumaşını çok sevmediğim ürünleri çok uzun süredir satın almıyorum. Yani pamuklu olmayan bir şey pek satın almadım bayağıdır. Ama böyle şık pantolonlarda da hani gidip Mango'dan alacağım. Nereden alacağım? Yani hani bilemiyorum ya da başka bir yerden mi almalı? O yüzden bu pantolon konusunda çok kararsız kaldım. Tipini gerçekten beğendim ama o kadar vıcır vıcır bir kumaş ki. Zara'dan da güzel bir alışveriş yaptım birkaç parça.
Şöyle dolabımı değiştiriyorum yani ufaktan. O yüzden heyecanlıyım. Sizinle de paylaşırım. Öyle. Tamam, yeterli. Ay, şarjım da bitmek üzere. Çok konuşacağım bir şey de yok ama <laughs> rastgele böyle bir geldiler ve paylaşmak istedim. Yani <clears throat> yarın terapim var bu arada, muhtemelen konuşurum orada da. Tam terapi öncesi böyle duygusal bir şey yaşayınca ilginç denk geliyor yani. Ya ben şimdi çok iyiydim, tamam mı? Ve iyiyim aslında, iyiydim de iyiyim. Önceki videoda bahsettiğim stresli şeyler falan diyordum ya taşınmayla alakalı Londra'ya. Bu hafta hiç bir stresim kalmadı. Gerçekten kalmadı. Yani kendime öğrettim stres olmamayı. <laughs> Bayağı böyle dedim ki bu hafta hiçbir şeye üzülmeyeceğim, stres olmayacağım. Böyle şey tarzı şeylere, hani saçma sapan böyle iştir, şudur budur, tatil tarihleri bilmem ne. Hani böyle şeylere stres olmayı bırakacağım falan dedim. Ve hakikaten bıraktım yani, çok iyiydi. Ama galiba stres bir duygu, üzüntü başka bir duygu. Yani stres bir duygu mu bilmiyorum ama stres bir şey, bir de üzüntü var. Stresin varlığı galiba üzüntümün ortaya çıkmasını ya da belki korkularımın falan, hani üzgünlük diye adlandıracağım. Galiba stresin varlığı onu biraz baskılıyormuş. Üzüntümün ortaya çıkması için, yani daha duygusal bir reaksiyon verebilmem için onu salmam iyi oldu. Geçecek biliyorum ama böyle çok hüzünlü hissettim kendimi. Akşam bakın her şey çok iyiydi. Birkaç saat öncesine kadar. Ay bir dakika. <laughs> Neyse. Bir dakika. Oh. Şimdi her şey çok iyiydi, tamam mı? Birkaç saat öncesine kadar. İşim falan gayet yolunda gidiyor. İşte cilt bakım ürünleri falan gösterdim. Gayet iyi bir moddaydım yani. Vize başvurumu yaptım. Ondan sonra 16 Mart gibi falan İngiltere'ye giriş için vize başvurusu yaptım. Ama aslında yeni rolüme başlama tarihim 1 Nisan olacak. O yüzden hani 16 Mart'ta direkt gider miyim, 1 Nisan'da mı giderim bilmiyorum. Yani her ne kadar ikisi arasında çok fark olmasa da 1 Nisan'da gitme fikri çok daha içime siniyor. Yani ne kadar geç gidersem <laughs> o kadar çok içime siniyor. O yüzden hani erken gitme kaygılarım vardı ama yeni yöneticim dedi ki hani biz seni 1 Nisan'da bekliyoruz, problem yok. Hani o zamana kadar yani istediğin zaman gel dedi. Sadece böyle biraz sonrasını düşününce hani böyle özlem korkusu beni üzdü. Yani hani bir şeyleri özleyecek olmak beni üzdü sanırım. Yani çok ailemi falan çok özleyeceğim.
Yani az önce annemle telefonda konuştuk ve böyle garip geldi yani bu gerçeğin artık çok yakın olması. Ya ben Hollanda'ya Erasmus'a giderken çok ağlamıştım. Çok saçma. Yani bunu herkes yaşamayabilir. Çünkü Erasmus'a gidiyorsun, alt tarafı zaten isteyerek gittiğim bir şey, hani kısa süreli bir şey. Son gün aşırı ağlamıştım. Gitmek hiç istememiştim. Sonra geçti yani. Gittim ve geçti ertesi gün. Çünkü gidince geçiyor. Başka başka gündemlerin oluyor falan. Yani geçeceğini biliyorum. Ve hatta çok güzel olacağını falan filan da biliyorum. Ama ona rağmen yine de buradaki özleyeceğim şeyleri düşünüp çok hüzünleniyorum. Hani bu saatten sonra ne yapsam bilemiyorum. Bu üzüntüyle mesela özleyeceğimi düşündüğüm şeylere zaman mı ayırayım? Bir faydası var mı? Ya İnsan böyle ya bundan sonraki düzenim nasıl olacak? Türkiye'ye böyle yılda bir kez mi geleceğim mesela? Hani şunun farkındayım. Bu tarz yorumlar da var ama biraz empati yapmanız kolay olsun diye kendimi daha fazla açıklayacağım. Şunun farkındayım. Türkiye'ye istediğim zaman dönebileceğimin, yani kalıcı olarak dönebileceğimin. Çünkü ben zaten Türk vatandaşıyım. Yani istediğim her zaman Türkiye'ye tabii ki dönebileceğim. İstediğim zaman istifa edip gelebilirim mutlu olmazsam. Ama muhtemelen gelmeyeceğim yani. Hani bu bilgiyi de biliyorum. Çünkü kimse gelmiyor. Yani göçen insanlar Türkiye'ye bir daha kolay kolay gelmiyorlar ya da çok çok ileriki yıllarda falan geliyorlar. Yani ona dayanarak plan yapmak hani mantıklı değil. İşte sevdiklerimin burada yaş alıyor olması falan fikri. Bilmiyorum ki ya. Yani şey çok ayrı bir konu. Onun sadece ayırdığını, onun ayrımını çizmek istiyorum. Bir yere göç olmak ve onun getirdiği güzellikler, heyecan, mutluluk bu apayrı bir şey. Burayı özleyecek olmak apayrı bir şey. Ve ikisini hani biri birini götürmüyor. Yani burada evet çok üzgün olduğum konular var ama bir yandan çok güzel olacağını biliyorum bu cepte. Ve bir şeyler çok güzel olurken bir yandan özleyeceğimi de biliyorum. Bu da cepte. <laughs> Yani böyle ikisini hani şey için söyledim bunu da. Böyle şey tarzı yorumlar, şey tarzı bir yorum gelmişti. İşte aslında ne kadar üzüldüğün şeylerin bile iyi şeyler olduğunu fark etmiyorsun diye. Hayır, yani iyi şeyler de var. Üzücü şeyler de var. Üzüldüğüm şeyler iyi şeyler değil. Özleyecek olmak iyi bir şey değil. Ama iyi yanları da var gidiyor olmanın. Bunun farkındayım. Neyse işte böyle birazcık <laughs> üzüldüm. Duygulandım. Çok duygusal hissediyorum kendimi. Öyle.
Neyse, yarın terapide bunları konuşurum. Herhalde iyi gelir. Bu arada şey de çok garip yani. O kadar çok arkadaşım bu sıralar şehri terk ediyor ki size anlatamam. O kadar çok arkadaşım gidiyor ki hani çok yakın bir sürü arkadaşım çoktan gitti. Farklı şehirlere giden oldu. Yine İngiltere'ye giden oldu. Bir tane arkadaşım yeni İstanbul'a taşındı Ankara'dan ama o da Almanya'ya taşınmayı düşünüyor. Başka bir arkadaşım Almanya'ya gidiyor bir sonraki ay okumaya. İşte başka bir arkadaşım daha Almanya'ya <laughs> gidiyor. Bir arkadaşım da İstanbul'da master'a başlayacak. Yarın onun böyle veda yemeği gibi bir şeyini yapacağız. Yani bir sürü arkadaşım gidiyor, gitmekte, gidecek. Kalanlar da zaten 1-2 seneye muhtemelen gidecek falan. Yani aslında kalsam da bir sürü şey kaldığım haliyle olmayacak. Sadece vedalar çok zor geliyor bana. Ben böyle insanlarla, mekanlarla, eşyalarla falan bayağı bağ kuran bir insanım. O yüzden hani her zaman gittiğim kafeye gitmeyecek olmak bile biraz böyle bir içimi cız ediyor. Yani zamanın geçiyor olması, güzel olan şeylerin geride kalıyor olması bana bazen biraz hüzünlü geliyor. Evet, yani yeni güzel şeyler de olacak ama bu değişimi kabullenmekte zorlanıyorum yani. Öyle. Telefonum mantıya düştü. İnanmıyorum. Ben de diyorum gittikçe bu aşağıya eğildi, nasıl oldu falan. Bayağı telefonum mantı tabağının içine düşürdüm. Az önce de ağlayarak <laughs> sarımsaklı mantı yedim. Yani tadını alamadım maalesef. Bayağı yaptım ettim falan. Neyse. Öyle. Bunu araya bir koyayım. Öyle. Yeni bir sabah. Kendime yine dirty matcha latte yaptım. Yani hala seviyor muyum bilmiyorum. Hala etkisini bilmiyorum ama her gün yapıyorum. Şimdi terapiye gireceğim. Ben dün çok wow bir farkındalık yaşadım arkadaşlar. Hani ağladım ettim falan, duygusallaştım ya. Sonra bunun sebebini anladım. Galiba burada paylaşmayacağım bu arada. Çünkü o kadar da değil. Yani gerçekten şeffafım falan da bu böyle o kadar benim için Böyle derinlerimde olan bir issue ki hani burada anlatmaya henüz o kadar hazır hissetmiyorum. Herkesin de bir privacy olmalı. Şu böyle duygusallaştım. Özellikle annemle bir şeyler konuştuktan sonra çok etkilendim. Annemle telefonda konuştuk. Onunla bir şeyler konuşurken benim taşınmamla alakalı bazı şeyler beni çok tetikledi yani. Çok duygusallaştım. Sonra şansıma şu kitabı okuyorum bu sıra. Yani bu kitaba bayıldım ya. Öfke Dansı diye bir kitap. Sonra uzun uzun anlatırım. Şimdi terapiye gireceğim ama kitaptaki bir section beni çarptı böyle. Tam dünkü benim duygulandığım şey hakkında bir zihnimde böyle bir açıklama oldu. İnanılmaz iyiydi. Şimdi terapiste onu anlatacağım. <laughs> Çok heyecanlıyım. Öyle bayağı aslında hani çok üzüldüm hakikaten dün de bayağı iyi oldu yani. Çok iyi bir şeyler klik etti beynimde. Öyle. <laughs> Şimdi terapiye girip çıkacağım. Sonra bir sürü toplantılarım var. Cuma günü herhalde böyle mesai bitene kadar artık görüşmeyiz diye düşünüyorum. Sonra akşam da planımız var. Orada tekrardan görüşürüz. Kıyafetimin yaratıcılık şaka mı? <laughs> Sadece siyah giyindim ya. Böyle bir tane siyah yırtmaçlı etek. Çoraplarıma sakın bakmayın. Şimdi kapanacak onlar, tamam mı? Ay, çoraplarımla bütün aurayı bozdum. Neyse şöyle bakmadan. Yırtmaçlı bir etek. Üstüne kruvaze yaka bir bluz böyle I'm Active'in üzerine bir tane kimono. Üzerine bir tane ceket. Yani asla üşümeyeceğim. Yemin ettim. Böyle takılarım biraz renkli şıkır şıkır. Hemen çıkmam lazım. Çok geç kaldım.